değilim. Evet, burada çalışıyorum ama sekreter değilim. Ya, tabii ki sekreterleri küçümsemiyorum ama yani telefonu açan her bayan da sekreter değildir ki. Ya hayret bir şey kardeşim ya. Bıktım artık sekreter sanılmaktan ya. Hayret bir şey. Telefonu açan kızın diye başlıyor yafa. Doğru vallahi. Geçen gün biri bana da telefonda kızım dedi. Ya manyak mısın sen? Ya manyak mısın? <laughs> evet beyler bayanlar madem öyle şuraya bir imza alayım. O nedir öyle? Ajansımıza sekreter istediğimize dair bir dilekçe. ben hemen imza alıyorum. Ben de imza alırım ama ne olur ne olmaz diye sahte imzamı atacağım. Hadi at at. Hadi, hadi, hadi ver ha. şunu, ver. Tamam, işte bu kadar. Teşekkürler. Gelen kız inşallah güzel olur. Şöyle huyu huyuma, suyu suyuma, boyu boyuma... ...eh artık kısmetse de olur. Oho bu da iyice havaya girdi ha. Salak işe ne olacak? Halbuki biz varız arın burada sırada. Ormanında... Önder Bey'den geliyorum ya. Masa, şurayı sen de imzalasana. Ona O ne be? Buraya bir sekreter alınmasını istiyoruz. Onun için Önder Bey'e bir dilekçe yazdık, imzayı açtık. Bırak saçma sapan şeylerle uğraştırma ben. Hadi, hadi. hadi. Tamam işte, uğraşmak istemiyorsan imzayı at gitsin. İyi e, e, tamam, tamam. Hazır, al, <laughs> al, al. Al, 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 Tamam. Son imza. Bir sen de imzala. peki bu işten benim çıkarım ne olacak? Fena mı oğlum? Buraya bir sekreter alınacak. Tabi Tabii güzel olursa güzel olur. Nasıl yani? Yani sekreter güzel bir olursa benim açımdan güzel olur diyorum. Ben de aynı şeyi kendim için düşünüyordum. Aklı yolu bir. <laughs> ba, Al bunu tezelden doğru önder götür. E hani kurye ile gönderecektik? Oğlum of. sen de bir nevi kurye sayılırsın. Nasıl böyle tırtılar büyüdüklerinde kelebek oluyorlarsa... ...yani ofis boylarda büyüdüklerinde böyle kurye oluyorlar. Ya. Hadi bakayım fırla. hey hey, hey bravo. <laughs> Ee, ne yapmayı düşünüyorsun şimdi kanka? İmzayı attık ya işte be. Aa. demiyorum be oğlum? Reyhan'la evlenecek misin? Ha işte kanka durum biliyorsun. Annen çocuk istiyor mecburum. E canım madem çocuk istiyor kendi yapsın o zaman. Sana bir çakarım. <laughs> Şaka yaptım canım. Zavallı kadın haklı tabii. Kaç yaşına geldim eline sevmesi için bir torun veremedim. yani annem bilmiyor mu? Torun insanı yaşlı gösterir Mahzar. Annen şimdi sadece anne. Ama senin çocuğun olunca o da babaanne olacak. Ne yapayım be kanka? Kadın Tuttu tuttu çocuk istiyorum diye, Yaşlı kadın ya. Hem bu ben de benden en son istediği olacak. Ha ya, yapma be kanka. Yapma ya. Üzülme. Oh. ya Ne olur. Ne olur. <gülüyor> <gülüyor> Alo. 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 E, ee, görüşecektim. Lütfen bağlar mısınız? Bağlamama gerek yok. Cepten aradınız. Ay, ay tabii ne yaptalım. Ee, e, ben Reyhan. Tahmin etmiştim. Muzaffer Bey, ben 3 saniye kadar önce Firdevs'le konuştum da benimle konuşmak istiyor öyle mi? Evet Reyhan. Ay, ne konuda konuşacaktınız Muzaffer Bey? Ay yoksa tahmin ettiğim şey mi? Ne tahmin ettiğini bilemem ama seninle çok acil görüşmemiz lazım. Acil olduğuna göre hayırlı bir iş olmasın sakın bu? Ha? <laughs> i̇şte aşağı yukarı böyle bir konu hakkında konuşacaktım. Vaktin varsa bizim oradaki kafeye uğrar mısın? Ay demin oradaydım. ben uğramasam olmaz mı? Hayır, seninle konuşmak için ben de oraya geleceğim de gelsin! Tamam o zaman, hemen çıkıyorum Mazhar! Ay! Alo! Ay! Alo! Alo! Mazhar Bey merhaba, ben çok iyiyim merak etmeyin beni! Ay hemen çıkıyordum ama kabloya takılıp düştüm! Ama bu sefer düşmeyeceğim, hemen geliyorum, tamam mı? Öpüyorum, haber! Kanka, ya bu kızla evlenmeye gerçekten kararlı mısın? <laughs> ne yapalım be oğlum, boru değil, anne vasiyeti! Mazhar Bey. Ne konuda konuşacaktınız benimle? Ee, şey konusunda, yani biliyorsun sana karşı biraz mahcubum Reyhan. Aa, hangi konuda? Evlilik konusunda. Ay evet evet biliyorum, çok mahcupsun. Hani seninle tam evleniyorduk da son anda evlenememiştik ya. Ay evet, daha dünmüş gibi hatırlıyorum. Ben de oradaydım. Peki beni affettin mi? Ay, tabii. Teşekkür ederim Reyhan. Ha, ay bir şey değil Mazhar Bey. Peki Reyhan... E <laughs> Şu anda evliliğe nasıl bakıyorsun? Seninle mi? Yani yine mi bana evlenme teklif ediyorsun? Dur istersen bu sefer değişiklik yapalım. Ben sana evlenme teklif edeyim ha? Bilmem, sen bilirsin. Ho ho, onun sahibi var kızım. Hadi başka kapıya. Adamı iki dakika boş bırakmaya gelmiyor be. Masar, sen mi sepetliyorsun bu salağı yoksa ben mi delirteyim? Rusar, durum bildiğin gibi değil. Efendim? Sana demiyorum. Cep telefonuyla konuşuyorum da. <laughs> Ama elimde cep telefonun yok ki. Aa, doğru ya. Ben de bir şey eksik diyordum. ruhum, <laughs> ee, ruhum, ruh, ruhsarcım canım, güzelim benim. Ne olur bir müsaade edin şunu açıklayayım sana. İnanmıyorum. Yoksa sahiden bu salakla evlenecek misin? Mansar Bey, yeni masamız burası mı? Buranın manzarası daha mı güzel. Hayır, bizim masamız orası. Sen git orada otur. Cep telefonu orada iyi almıyor. Ay, peki ben bizim basaya gidiyorum. Görüşürüz. Bye. Cevap ver bana masal. Yoksa bu sonunuzda evlenmeyi mi düşünüyorsun? Ama hayatım bu annemin son isteği. Kadın ölüm döşeğinde. Reyhan'la evlenip bir çocuk yapmamı istiyor. Ne yapayım? Annen aptallı evlenip çocuk istemiyordur herhalde. Ya da olacak çocuğunuz buna çekerse? Ne yapalım? Ne yapalım? Mecburum. Nasıl mecbur musun canım? Evlenmek istemiyorsan evlenmezsin. Ya anlattım ya sana durumu. Tabii senin de bu aptal sarışında gözün var değil mi? Hayır bir tane benim gözüm senden başkasını görmüyor ama seni de benden başka kimse görmüyor. Sen bir hayaletsin. Ya demek son sözün bu basar. Öyleyse hoşçakal. Ruhsar, Ruhsar Ruhsar'cığım Dur, dur. dur. özür dilerim ayağım takıldı Çok özür dilerim. Evet. Arkadaşlar, Generation Reklam Ajansı'na sekreter alınması için vermiş olduğunuz dilekçeyi değerlendirdim. Sağ olun Önder Bey. Ve buraya bir sekreter almaya karar verdim. Oh, çok şükür. Yarın gazeteye ilanı veriyorum. Ama ondan önce size bir iki sürprizim var. Birincisi, alacağım sekreter yaş olarak ellinin üstünde olacak. Oh. Şimdi ikinci ağaya hazır olun. ...maaşlarınızdan yüzde on beş oranında bir kesinti yapacağım. Ama Önder Bey, yani hadi elli yaş neyse de parasını niye bizden çıkıyor? Ee, sekreter alıyoruz ya, sekreteri siz istediğinize göre maaşını da siz ödeyeceksiniz. Ben sekreter falan istemiyordum aslında. Yani Suat zorladı. Ee, tabii tabii, biz halimizden memnunuz. Telefonlara Şelal de bakıyor, ben de bakıyorum Önder Bey. Ee, bu durumda sekreter sırf benim için alınıyorsa ben de istemem canım. Ha, madem ki öyle söylüyorsunuz o zaman sekreter alma işini bir süre askıya alıyorum. Hadi bakalım herkes işinin başına. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsin. Edalemutansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle oturursar yanı yanı başıma görsün millet hayal gerçek yan yana ruhuna sağlık Ruslar ölmemiş.